Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size çok özel bir köpeğimizi tanıtacağız. Kusursuz Beto'nun en iyi torunlarından bir tanesi Korkusuz Koko. Bizlerle olacak bugünkü yayınımızda. Evet kameramanımız, biraz böyle yakınlaşalım. Korkusuz Koko ismiyle de andığımız gibi mükemmel bir karaktere sahip. Gerçekten korkusuz. <clears throat> Çok iyi bir cesareti var arkadaşlar. Ufak olduğuna bakmayın. Yani gözünün gördüğü hiçbir köpekten korkmayan bir köpek bu. Şu an dokuz yaşında. Öyle mi kanka?
dokuz ona gidiyor işte.
on, yani dokuz buçuk ona doğru gidiyor şu an yaşı. <clears throat> Ama hala ihtiyarladım demiyor yani. Hala genç. Hunter'ın, Cindy'nin manevi babası. Onları büyüten köpek. <clears throat> Dur bakayım. Dur bir. Dur.
Sinyal al.
Hala hala hareketli.
Şimdi
Cindy'nin yanına gitmeye çalışıyor. Çapkınlığı üst seviyede arkadaşlar. Yani öyle ihtiyar falan değil. Gel buraya. Bir kamerayı yaklaştırır mıyız? Biraz kafa yapısını inceleyelim. Kafa yapısı aynı kangallarda olduğu gibi alın stopsuz ve düz. <laughs> Maşallah. Evet arkadaşlar, Koko'nun fizik yapısını incelemeye devam ediyoruz. Aynı şekilde basarları çok düzgün.
basarları falan
Tavşan ayak dediğimiz basar sistemi S'li. Bak S'lerinizi görüyorsunuz, çok düzgün ve kaslı bir yapıya sahip Koko'nun. Genlerinden geliyor arkadaşlar. Sal boyu da oldukça güzel. Art kalın çizgisi çok belli. İşte aradığımız özellik. Art kalın çizgisi diyoruz ya kangallarda, Anadolu çoban köpeklerinde. İşte bu arkadaşlar. Ve diş yapısı. Korkusuz Koko'nun dişleri de bir aslan dişi kadar keskin ve büyük. Çok sağlam bir çeneye sahip.
sırtlan dişi kadar da karışık.
<laughs> Sırtlan dişi kadar da karışık. <laughs> Gel buraya. Gel. Tüy yapısı arkadaşlar. Evet. İnce postlu tüy, tüy yapısı var Koko'nun. Dur bakayım. Evet, Koko. Koko çok çapkın. Koko'yu bıraktığımız anda çapkınlık yapmaya çalışıyor. Yani hiç ben ihtiyarladım demiyor. Maşallah yaşına göre çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar böyle biraz esprili anlatım yaptık ama gerçekten Koko şu an bunları büyüdü yani. Geldiklerinde Hunter'lar bunun yanında bir aylıktı değil mi kanka?
Bir aylık gibi.
Bir aylıktı. Yabancı bir köpek olsun. Yani ormanda bazen gezintide falan denk geliyor. Yani bir anda fırlıyor köpek, geri gidiyor, yapışıyor yani. O kadar bir cesareti var. Yani büyüklüğü, köpeğin cinsi Koko için hiç önemli değil.
<clears throat> İnanılmaz bir şey. Yani şaşırırsınız. Gerçekten şu köpekteki cesaret çoğu büyük köpeklerde yok arkadaşlar. Yani bunun cesaretine hayran olmamak elde değil. Size onu söyleyeyim.
Kanka zaten sürüden yeni geldi.
Artı sürü koruması da çok iyi. Sürüde görevini bitirdi. Burada damızlık olarak kadromuzda hayatını sürdürüyor.
Eğitimini aldı. Eğitim aldı. Kurt boğmuşluğu var.
Kurtla gitmişliği var değil mi?
Var var var.
Kurtla, ayıyla mücadeleleri var arkadaşlar. Yani zaten domuz bulunduğu bölgeye girmiyor.
Girmez.
Bu bulunduğu köyde e, domuz görünmemiş arkadaşlar. Yani o kadar bir <clears throat> o köpeğin Tatar Ramazanı.
Köpeğin Tatar Ramazanı kanka, öyle düşün.
Evet. Yani köpeğin Tatar Ramazanı Coco. Arkadaşlar <clears throat> yani şunun gibi bir köpeğe sahip olan sürüde başı belaya girmez. Öyle söyleyelim. Ulan <laughs> Ulan beni de korkuttu. <laughs> Bir bırakalım Coco'yu. Geç bakayım. Hunter beni de korkuttu ha. Dedim bir anda ne oluyor? Abi.
Susuz betonun malı ya.
Serdar. Versene.
Evet, Hunter yine formunda. Şöyle bir yan, şu taraftan veya buradan. Güneş orada. Oradan daha iyi çıkar. Güneşi arkamıza alırsak.
Ben şimdi bekliyorum. Kuruma fiyatını
Arkadaşlar Hunter yine formunda.
Ben bunu alayım.
Gerçek bir aslan.
Sağlam bir fiyatı.
<clears throat>
yirmi liraya dedik ya abi.
Yani canlı görmenizi isterdim Hunter'ı.
yirmi lira olmaz. yirmi
Mükemmel bir fizik.
Konuşalım ne oldu?
Basarlar. İskelet kusursuz.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu elli altmışa ikna ettim.
Ağır olmasına rağmen üst üst sırt çizgisi düz arkadaşlar.
elli altmış milyar kenara koyalım alalım. Hiç uğraşmayalım. Bak ben senin zenginliğinden bu kadar kazanamayız. Ben hesabını kitabını yapıyorum.
<clears throat> Gel bakayım böyle.
Başında duran bir olacak. Sen bilirsin.
Heh. Gel bakalım.
Ben altmış iki milyon alalım.
Maşallah. Şimdi şimdi Hunter'ın kardeşi
elli altmış iki alalım.
Abi dörde bölüyoruz.
buraya gel.
Tamam.
Şöyle buraya doğru bir gidelim. Gel bakayım. Gel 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 gel.
on beşer liraya vereceğiz abi.
<clears throat> Cindy'yi bir tanıtalım.
Ben sana söyleyeyim, o kadar bile kazanamayabiliriz.
Gel.
Sıkıntı olmaz.
Cindy ile dur kızım. Aferin. Gel bakayım. Şöyle bir düz dur. Cindy ile Hunter arkadaşlar karın kardeşi.
Daha para.
seksen beş santim net boy var.
Vallahi kazanamazsak da korkuyorum ben.
Çok büyük bir dişi. Zaten Hunter'la da yan yana geldiğinizde aralarında yani çok büyük bir fark yok.
Ruhsatı yaparız, bilmem neyi, malzemesi, ekmeği.
Hunter'da seksen sekiz santim falan civarı var.
İşimizi gücümüzü uğraştırmasak diyor.
Cindy'nin de çok güzel bir fiziği var. Çok kalın, sallı. <clears throat> Mükemmel bir tüy yapısı var. Karakteri aynı şekilde çok güzel arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyor bu karakter karakter diyorsunuz. Yani bu karakter ne demek? Arkadaşlar karakteri burada demek istediğimiz cesareti, hem insanlarla olan bu şeyli, sosyalliği hem de yabani hayvanlara, köpeklere karşı olan cesaretinden bahsediyoruz.
Yani karakterli dediğimiz zaman cesaretli köpek manasına geliyor. Maşallah. Çok güzel bir dişi yani. Büyük nadir dişilerden biridir. Gel bakayım şöyle bir. Gel bir şöyle bir ayağa kalk, bir seni bir göstereyim.
Gelsin. Hadi gidiyoruz, koş.
Gel. Aferin kızım. Aynı kuyruğunu kuyruğunu sarıyor. Şu an tuttuğum için <clears throat> sabit duruyor da kuyruğu simit kuyruk. Postu aynı çift katmanlı ama e, çift katmanın birazcık daha uzunluk olarak kısası ama kangal postu çift.
Gel.
Çok güzel bir yine aynı sarası, karın çizgisi, basarlar çok güzel arkadaşlar. <clears throat> Bak ön gö- göğüs genişliğini çeker misiniz mi? Şu göğsünün genişliği arkadaşlar. Yine ön bileklerin düzlüğü. Gerçekten yani köpek güzeli, dişi güzeli, manken gibi kızımız. Bir o kadar da pehlivandır. <clears throat> Aferin. Kalk bakayım. Gel. <clears throat> Gel. Kuyruğu kendiliğinden sarıyor. <clears throat> Aferin. Hunter. Hunter baba spora başladı. Spora devam ediyor. <clears throat> Gel buraya. Gel bakayım. Gel buraya. Hunter eski atletlerinde. Günde sen bunu ne kadar koşturuyordun kanka?
on kilometre koşuyorduk abi en az.
on kilometre koşuyordu değil mi?
En az.
Şimdi normalde çok iyi bir fiziği var. Eski videolarda görürsünüz arkadaşlar. Hani aynı bodybuilding'i yapan bıraktıktan sonra biraz kilo alıyor ya. Aynı o şekilde, aynı bana bakarsanız ben de önceden daha iyi bir vücudum vardı. Sporu bıraktık. Biraz yağlandık. Hunter da sporu bırakınca bir de fazla yemek verildi. Biraz kilo aldı, şu an veriyor. Şöyle böyle bir iki aya tam formuna girer. Çok iyi bir koşucuydu. Yani cüssesine, şu cüsseye göre çok iyi bir performans sağlıyordu gerçekten yani. Eski videolara bakın arkadaşlar. Ben tekrar yükleyeceğim onları, öne alacağım. Yani bu da neden kaynaklanıyor? Güçlü ayak, bacak yapıları, kas yapılarından dolayı bu hız. Düzgün. Basarları görüyor musun? Bir yaklaşır mısın? Yani bu yükseklikte, bu ağırlıkta, bu kö- e, şeyde şu düzgün basarlar az oluyor arkadaşlar. Köpek besleyen arkadaşlar biliyorlar bunları. Yani bunları söylüyoruz ama bunlar önemli olduğu için bunları dile getiriyoruz. <clears throat> Aynı kilolu olmasına rağmen şu alt karın çizgisi bak ne kadar güzel. Şu S'ler çok güzel. Yani bu fizik de anatomi düzgün olunca köpek daha hızlı koşuyor. Daha güçlü performans salgılıyor. Hem kendi rahat ediyor yürürken, hareketlerini yaparken <clears throat> hem de görsel olarak da güzel oluyor arkadaşlar. Maşallah. Cindy aslında şu an önden çok güzel duruyor, biliyor musun? Maşallah kızım. <clears throat> Bak Cindy ile bir Hunter yan yana gelirse Cindy'nin yüksekliğini göstermek için diyorum. Gel buraya. Gel kızım. Bak. Erkek kadar arkadaşlar. <clears throat> Gel buraya.
Aralarında birkaç santim var. Aralarında birkaç santim var. Yani çok büyük bir dişi. Yani benim de arkadaşlar boyum var. Şu an hani bir seksen beş boy var. Ayakkabılarda bir dört beş santim, bir doksanım. Kilo da var. Benim yanımda köpekler tam kendini belli etmiyor ama seksen sekiz Hunter çok net var. Yani Cindy de seksen beş çok net var. <clears throat> Ya bizim boy takıntımız yok arkadaşlar. seksen santimde Anadolu çoban köpeklerimiz var. Önemli olan dediğimiz gibi karakteri, köpeğin soyları ve fizik yapısı. Biz buna önem veriyoruz. Köpek çok büyük olabilir, bir metre köpek olabilir. Ama karakteri olmaz, korkak köpek olmaz. Biz bu köpeği üretmiyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani köpek, üreteceğimiz köpekler, bakacağımız köpekler. Bütün hayvanları seviyoruz ama biz bu köpekleri arkadaşlar, e, Türk çoban köpeklerine sadece hobi olsun diye bakmıyoruz. Bir emek ileriye taşımak için de besliyoruz. Şimdi bu köpekler cesaretsiz olsa, bunları cesaretsiz köpekleri üretsek, bu köpekler yarın öbür gün köylerde sürüde kurttan, yabani hayvanlardan kaçarlar ve oradaki kişilerin koyunlarına, kuzularına, büyük başlarına, küçük başlarına zarar gelir. Yani bu karakter o yüzden bu kadar önemli. Bunun için o kadar duruyoruz. Bu yüzden duruyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ki köpek cesur diye besliyorsun. Cesur olmazsa niye beslemezsin diye olumsuz yorum yapanlar da olabilir. Yani bu köpeklerin görevi sürüyü korumak arkadaşlar. Yani bunların babası Sivaslı Yiğido. Orada bir meşhur köpekti. Yani orada sürüde çok mücadeleler vermiş bir köpekti. Buraya geldiklerinde İstanbul'a bir aylıktı. Burası üç yüz altmış dönüm bir orman. Biz yine bunları doğa yaşamından bozmadık. Burada birçok domuz da var. <clears throat> Yani bu köpekler de burada e, yine yabani hayvanlara karşı burada bizleri koruma görevlerini sürdürüyorlar. O yüzden bunların cesaretli olması bizler için çok önemli. Anlatmak istediğimi inşallah sizlere anlatabilmişimdir arkadaşlar. Maşallah. Herkes izlediği zaman arkadaşlar bir maşallah içinden de olsa yorum olarak da desin. Nazar değmesin. Çünkü köpeklerimizi atıyoruz ya, inanın arkadaşlar nazar değiyor köpeklere yani. Hastalanıyorlar. Hiç yoktan bir şey oluyor. Bir zarar geliyor, bir şey oluyor. Maşallah. Maşallah. Çok güzeller. Koko. Buraya gel. <clears throat> Bunlar geldiğinde işte Koko yine o zaman üç dört yaşında falandı. Bunlar Koko'nun yanında büyüdüler. Bir buçuk aylık falan da bunlar geldiklerinde. Gel bakayım buraya. Gel. Aferin. Gel buraya. Maşallah. Al. <clears throat> Şöyle. Şöyle bu da dursun yanlarında. Coco bunların manevi babası. <laughs> Baba diyoruz sana, buraya gel. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, ama tabii bu serinin aynı bu şekilde devamı da gelecek. Coco, Cindy, Hunter ve diğer köpeklerimizin de e, part halinde devamları gelecek. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Son olarak Coco'yu şöyle bir gösterelim. <laughs> Maşallah, maşallah. Yakışıklı. Bir dahakine Coco'nun da papyonu vardı. Papyonlarını falan giydirelim ya. Yakışıklı çıksın iyicene. Belki bir şeyi çıkar. Görücü çıkar. Öyle mi? <laughs>